Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani, Suriye'deki Kürtlerin kaderinin belirsiz olduğunu belirterek, savaşın sona ermesinden sonra Kürtlerin başına ne gelecek, bilmiyorum, dedi. Erbil. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Mesut Barzani, Suriye'deki Kürtlerin kaderinin belirsiz olduğunu ve onların bir savaş aracı olarak kullanıldığını belirtti. Sky News Arapça televizyonuna konuşan Barzani, savaşın sona ermesinden sonra Kürtlerin başına ne gelecek, bilmiyorum. Çünkü ne Suriye yönetimi ne de muhalifler, Kürt haklarını tanıyor, dedi. Suriye'deki Kürtler bir savaş aracı olarak kullanılıyor. Suriye'deki Kürtlerin arasında birçok siyasi ihtilaf ve anlaşmazlık olduğuna dikkati çeken Barzani, bu durumdan dolayı birçok fırsatı ellerinden kaçırdıklarını dile getirdi. Söz konusu durumu büyük bir sorun şeklinde nitelendiren Barzani, şunları kaydetti. Kürtler bu yüzden çok şey kaybetti. Ne rejimle bir anlaşmaları var ne de muhaliflerle. Ne rejim Kürtlerin haklarını tanıyor ne de muhalifler. Nasıl bir yöne doğru gittiklerini bilmiyorum. Rojavalı Kürtler, Suriye Kürtleri, bir savaş aracı olarak kullanılıyor. Savaş bittikten sonra kaderleri ne olacak bilemiyorum. Barzani, Suriye'deki Kürtler arasında birliğin oluşması için olayların başında tüm imkanlarını seferber ettiğini hatırlatarak, Suriye olaylarının başında kardeşleri olarak tüm Kürt taraflarıyla görüştüm. Onların işine karışamam, sadece bir kardeşleri olarak onlara üzülüyorum. Onlardan birlik olup rejime karşı mı taraf mı olduklarına karar vermelerini istedim, diye konuştu. Kürdistan Bölgesi Başbakanı Mesrur Barzani, Erbil ile Bağdat arasındaki meseleleri görüşmek üzere Bağdat'a gitti. Barzani ilk olarak Irak Başbakanı Sudani ile görüştü. Başbakan Mesrur Barzani başkanlığında üst düzey heyet, Irak'ın başkenti Bağdat'a gitti. Barzani ve beraberindeki heyet Bağdat Uluslararası Havaalanı'nda Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin ve Planlama Bakanı Muhammed Tamim tarafından karşılandı. Başbakan Barzani temasları kapsamında ilk olarak Irak Başbakanı Muhammed Şia Es-Sudani ile bir araya geldi. Twitter hesabından paylaşım yapan Barzani, "Bağdat'a döndük ve halklarımız için daha iyi, daha müreffeh bir gelecek inşa etmek için yeni hükümette çalışmaya hazırız," mesajını verdi.
Kürdistan Bölgesi hükümetinden yapılan açıklamaya göre, taraflar Erbil ve Bağdat arasındaki sorunların anayasal temelde çözülmesinin önemini vurguladı. Ayrıca tarafların bütçe, petrol ve gaz ile ilgili sorunların anayasa çerçevesinde çözülmesi konusunda mutabık kaldığı belirtildi. Hükümet açıklamasında, sorunların iki tarafın da çıkarına olacak şekilde çözülmesi için güçlü bir isteğin olduğu da vurgulandı. yüz kırkıncı maddenin uygulanması, Irak savunma sisteminin bir parçası olarak Kürdistan Peşmerge güçlerinin anayasal haklarının güvence altına alınması ve Şengal Anlaşması'nın uygulanmasının da görüşmede ele alınan diğer başlıklar olduğu belirtildi. Başbakan Barzani'nin ayrıca Irak Cumhurbaşkanı Başkanı Latif Reşid, Irak Parlamento Başkanı Muhammed Halbusi ve Yüksek Yargı Konseyi Başkanı Faik Zedan ile ayrı ayrı görüşmesi bekleniyor. Görüşmelerde Erbil ile Bağdat arasındaki bütçe, petrol, sınır gelirleri gibi konular ele alınacak. Ayrıca Kürdistan Bölgesi İdaresi dışındaki Kürdistani bölgelerdeki durum masaya yatırılacak. Geçen yıl Kürdistan bölgesinden heyetler, Erbil ile Bağdat arasındaki sorunları çözmek için Bağdat'ı birkaç kez ziyaret etmişti. Mesrur Barzani, yeni yıl münasebetiyle paylaştığı mesajda, tüm tarafların ulusal çıkarları diğer tüm çıkarların üstünde tutmasını ve hukukun üstünlüğüne saygı duymasını dilediğini ifade etti. Mesajında yeni yılın Kürdistan'ın gelişim ve ilerleme yılı olmasını dileyen Başbakan, iki bin yirmi üç yılının gelişi sebebiyle tüm Kürdistan bölgesi vatandaşlarını, özellikle kahraman peşmergeleri, iç güvenlik güçlerini, onurlu şehit ailelerini aynı şekilde Irak ve dünya halklarını kutluyorum, dedi. Barzani, Kürdistan bölgesinin kısıtlı imkanlarına rağmen iki bin yirmi ikide farklı projeler gerçekleştirdiklerinin altını çizerek, iki bin yirmi iki yılı Avrupa, bölge devletleri ve Arap ülkeleri ile diplomatik ilişkilerin geliştirilmesi açısından verimli bir yıldı, ifadelerini kullandı. Kürdistan bölgesinin hiçbir zaman herhangi bir taraf için tehlike kaynağı olmadığını aktaran Barzani, maalesef buna rağmen saldırılara maruz kaldık. Yeni yılda Kürdistan bölgesi, Irak ve bölge genelinde güvenlik ve istikrarın hakim olmasını diliyorum, diye belirtti. Barzani, Kürdistan bölgesi ve Irak arasındaki sorunların anayasal temelde ve kalıcı olarak çözülmesini umduğunu belirterek, tüm tarafların ulusal çıkarları diğer tüm çıkarların üstünde tutmasını ve hukukun üstünlüğüne saygı duymasını diliyorum, temennisinde bulundu. Yeni yılın hastalık ve krizlerin son bulduğu, tüm insanlık için barış ve mutluluğun tesis edildiği bir yıl olmasını umut ediyorum, diyen Başbakan, Yüce Allah Kürdistan'ı korusun, ifadesini kullandı. Mesrur Barzani, Kürdistan bölgesine desteklerinden ötürü İtalya hükümeti ve halkına teşekkür etti.
Başbakan Mesrur Barzani, Bağdat'ta bir dizi temaslarda bulunduktan sonra Kürdistan bölgesine gelen İtalya Başbakanı Giorgia Meloni ve beraberindeki heyeti Erbil'de kabul etti. Görüşme ardından iki lider ortak basın açıklaması düzenledi. Başbakanlık ofisinden yapılan açıklamada Başbakan Mesrur Barzani ile İtalya Başbakanı Giorgia Meloni görüşmesinde, Roma ile Erbil ilişkileri, IŞİD ile mücadele, Irak ve bölgedeki son durum ele alındı. Görüşme ardından iki lider ortak bir basın açıklaması düzenledi. İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'ye görevinde başarılar dileyen Başbakan Mesrur Barzani, görüşmede Kürdistan bölgesi ile İtalya'nın ortak çıkarlarını ilgilendiren konuların yanı sıra, her iki ülke arasındaki ilişkilerin daha da güçlenmesi konularının ele alındığını belirtti. Başbakan Mesrur Barzani, Kürdistan bölgesini ziyaretinden büyük bir memnuniyet duyduğunu ve bu ziyaretin Kürdistan bölgesi ile halkı için büyük bir destek anlamı taşıdığını söyledi. Başbakan, Kürdistan halkı adına Başbakan Giorgia Meloni'ye teşekkür etti ve Noel Bayramı'nı kutladı. Erbil'de olmaktan büyük bir mutluluk duyduğunu ifade eden İtalya Başbakanı Meloni ise, Avrupa Birliği ülkeleri dışında ilk ziyaretini Irak ve Kürdistan bölgesine düzenlemesinin özel bir mesaj içerdiğini kaydetti.